Romen Diyojen elleri bağlıdır. Esir yakalanmıştır ve Sultan Tepesi'nde oturan Alparslan Gazi'nin önüne gelmiştir. Alparslan Gazi başı yere eğik olan Roma İmparatoru Romen Diyojen'e bakmış ve demiştir ki kaldır başını Konstantin. Bu arada Konstantin Romen Diyojen adı değildir. Romalı imparatorlara Konstantin derler. Mısırlı imparatorlara Firavun dendiği gibi. Firavun malumunuz bir sıfattır. O da Konstantin de sıfattır. Kaldır başını Konstantin. Savaşta galip olmak gibi mağlup olmak da var. Savaşta esir düşmek de var. Sen şu an savaşın gereklerinden birini yaptın. Kaldır başını Konstantin, mahcup olma der. Ellerini çözdürür. Bir kral gibi davranır. Birkaç hafta misafir eder. Sonra İstanbul'a gönderir. Enes, Müslüman Türklerin birkaç hafta misafir ettiği Romen Diyojen'i Alparslan Gazi gönderdi ya. Sonra ne oldu o adam? Kayseri'de adamın gözünde mil çektiler. Romalılar adamı öldürdüler. Yani kaleye hapsettiler, öldü vesaire. Biz adama misafir gibi davranıyoruz. Adamlar kendi hükümdar, o ara bak bir hüküm daha geçmiş koltuğa, o öldürtüyor gözüne.
Ama monarşinin klasiğidir abi bu.
Evet, aynen öyle ve Romen Diyojen öldü.